Bu video biz kadınlar için. Vajinal kuruluk problemi yaşayan danışanlarımdan bazıları bana özellikle e, sorular sormuşlar. Bunu nasıl doğal yollarla tedavi edebilir miyiz? Mümkün mü diye. Vajinal kuruluğun altında yatan sebep aslında vücudumuzdaki östrojen miktarımızın azalmasıdır. Ve bu sıklıkla yaşları özellikle kırk ila altmış yaş arasında olan kadınlarda rastlanılan bir durumdur. Neden östrojen miktarımız azalır? Premenopoz döneminde azalır, emzirme döneminde azalır, e, menopoz süresince azalır ve kullandığımız bazı ilaçlar sebebiyle, antihistaminikler, antidepresanlar sebebiyle östrojen miktarımız azalabilir. Bunun sonucunda ne olur? Cinsel ilişki sırasında vajinal bölgenin östrojen miktarının azalmasına bağlı olarak yeterince ıslanmaması, o sırada cinsel ilişkide ağrılı ve kanamalı durumların ortaya çıkması, hatta ve hatta sık sık idrar yolu enfeksiyonunun altında da belki de östrojen miktarınızdaki azalma yatabilir. Şimdi bir sonraki posta evinizde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz, tamamen doğal içeriklerden, bitkilerden oluşan, gücünü doğadan alan kadim bir rahim şifa ritüelini paylaşıyor olacağım.